Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber iPad mini'ye yakından bakacağız. iPad mini oldukça küçük ama çok güçlü bir cihaz ve uygun fiyatlı olmasından dolayı da insanlar tarafından tercih edilebilir gibi duruyor. Peki buradaki iPad mini kimdir, necidir, kime göredir ve fiyatı ne kadar uygun? Bunu da konuşmamız gerekiyor. Hemen bir tepe kameraya bakalım ve burada arka tasarımını sizinle beraber bakalım. Buradaki arka tasarım aslında uzun zamandır gelen iPad Air'ların tasarımına çok fazla benziyor. Ve ben bu tasarımı beğeniyorum. Bendeki mavi renk ve gerçekten güzel bir renk olduğuna inanıyorum. Yanında da bir tane kalemi var. Kalemi ayrıca eğer ilk nesil alacaksanız 3500 TL'ye satın almanız gerekiyor. Ben 3500 TL'yi bu kalem deneyimini yaşamak için tabii ki de elde ettim. Bu cihazları biliyorsunuz bana Apple göndermiyor. Tamamen kendim satın alıp sizler için inceliyorum. Bundan dolayı da videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi konuya geri dönelim. iPad mini'nin adından da anlayacağınız üzere minik bir cihaz. Yani şu şekilde elin büyüklüğünde ve elinize aldığınızda tek elle rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir cihaz arkadaşlar. Bakın şöyle kullanabiliyorsunuz. Hemen alıyorsunuz. Burada ana ekranı kullanabilirsiniz, menü arasında dolaşabilirsiniz, tek elle yapabilirsiniz. Belki küçük elli kadınlar tam olarak kullanamayabilir tek elle ama şu bile güzel bir deneyim. Özellikle mesela klavyeye geldiğinizde şuradan klavyeye gelelim. Buradan tık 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 rahat bir şekilde yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da ekranın kullanım deneyimini arttırıyor. Peki niye böyle bir şeye ihtiyacım var? Ondan da bahsedeyim sizlere. Normalde iPad 10. nesil aldığınızda, iPad Air aldığınızda daha büyük bir ekran geliyor. Şimdi evde otururken ben mesela tablet kullanmaya alışamadım. Çünkü ekranları onların 10 inç, 11 inç, 12 inç ve böyle yatakta yatarken, koltukta otururken kocaman bir ekran elime alıyorum, kullanmayı sevmiyorum. Ama biliyorsunuz son dönemlerde çok fazla katlanabilir telefon kullanmaya başladım. Çünkü telefon açıldığında zaten bu kadar büyük bir ekran deneyimini bana verebiliyor. Şimdi bu iPad hemen koltuğun yanında. Böyle girersiniz sahibinden, girersiniz App Store'a, minik minik oyun oynarsınız, internette dolaşırsınız. iPad mini bu şekilde çok güzel bir cihaz. Öğrencisinizdir, küçük bir çantanız vardır. Her yere böyle çok büyük iPad'ler götüremiyorsunuzdur. Hemen alırsınız, buradaki kalemi kullanırsınız. Kalemle beraber bir okulda not alma deneyimi elde edersiniz. Bu da gerçekten güzel özelliklerden bir tane olur. Şundan bahsedeyim. iPad mini bence bu manada çok güzel. Peki fiyatı ne kadar? Apple 24.000 TL'ye satıyor. Ben açıklama kısmına daha uygun fiyatlı bir link koyacağım. Stok varsa gidip oradan satın alabilirsiniz. Güvenilir bir yer zaten göreceksiniz. Arkadaşlar sizlere tavsiye ederim. Hepsi burada üzerinden satın alabilirsiniz. Peki buradaki kalem 3500 liraya ayrıca almaya değer mi? Bunu da sizlerle beraber konuşuruz. Şimdi öncelikle bir tasarımsal özelliklerle beraber başlayalım. Arka tarafa baktığınızda benim tabletim mavi renk. Bu bence güzel bir renk arkadaşlar. Ben bu rengi seviyorum. Burada tek bir kameramız var. Kalınlık tarafına baktığımızda burada bizleri 6.3 milim kalınlık karşılıyor. Çok kalın bir tablet değil. Aynı zamanda ağırlık tarafında da 297 gram olduğunu söyleyebilirim. Yani 1.5 iPhone ağırlığında ama boyutsal olarak o ağırlığını sizlere çok da hissettirmiyor. O konuda da bir endişeniz olmasın. Burada üst tarafta ses açma tuşlarımız var. Hoparlörlerimiz var. Bir de Touch ID'miz var. Bu cihazda herhangi bir şekilde Face ID bulunmuyor. Böyle parmağınızı basıp o şekilde açmanız gerekiyor. Hızlı bir şekilde çalışıyor. Alıştıktan sonra problem yaratmıyor. Ama iPhone'dan sonra böyle bir yukarı kaydırıp Face ID ile beni görmesini bekledim mi bekledim, yalan değil. Bu eleştirilecek noktalardan bir tanesi bence. Hoparlör konusu da bence güzel. Kendine göre gayet güzel bir şekilde bana ses verebiliyor. Arka taraftaki tasarım da güzel. En iyi detaylardan bir tanesi artık Type-C ile beraber şarj oluyor. Yani iPhone 15'inizde, iPhone 16'nızda, Android telefonunuzda da herhangi bir neredeyse cihazı şarj edebileceğiniz kablo ile beraber buradaki cihazı da şarj edebiliyorsunuz. Bence buradaki cihazı alabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Tamam, yani bu büyüklük manasında böyleydi. Peki içine doğru biraz daha kayınca bizleri neler bekliyor? Şimdi ekranla başlayacağım ama ekranı aslında en son değinmek istiyorum. Çünkü başlar başlamaz cihazı kötülemek gibi oluyor ama aslında bu cihazın en büyük kayıp noktası ekran. Şimdi buradaki cihaza baktığınızda burada bizim güzel bir ekranımız var. 8.3 inç büyüklüğünde IPS LCD bir ekranımız var. Ve buradaki ekranın biz PPI değerine baktığımızda 327 görüyoruz. Yani inç başına düşen piksel sayısı 327. Furkan bunları at, bana anlat dediğinizde olay şu. Buradaki ekran iPhone 11'in ekranından hallice bir teknolojiye sahip. Yani sizler iPhone 11'in ekranını alın, şu şekilde bızık diye büyütün, tamam mı? Burada görmüş olduğunuz tablet ortaya çıkıyor. Benim Apple'dan beklediğim şey şudur. Yani 2025 yılında eğer bir yeni bir cihaz çıkarıyorsan bana iPhone 11'in ekranını büyütüp verme. Yani daha büyük bir ekranla beraber gelebilirdin. Tamam, şöyle düşünüyor olabiliriz. Yani fiyat performans bir cihaz olacak. Yani buradaki tablet küçük olsun, öğrenciler için alınabilir olsun dediğimizde buradaki eleştirimi yok sayabilirim. Ancak böyle bir durum olduğunu söyleyeyim. Aynı zamanda buradaki ekran çerçeve oranı iPad Air'ın yeni neslinde iPad 10'da olduğu gibi çok kalın. Bence Apple'ın artık bu kalın çerçevelerden vazgeçmesi lazım. Göze ilk baktığınızda tasarımsal olarak güzel duruyor. Böyle bir kaplıyor ama buradaki çerçeve gerçekten çok kalın. Bunun da inceltilmesi gerekiyor. Peki Furkan, hani gündelik hayatta bu ekranın bu kadar şey olması beni çok etkiler mi dediğinizde aslında baktığınızda 24.000 TL'ye bir Apple cihaz aldığınızda sizler fiyat performans bir cihaz alıyorum varsayıyorsanız buradaki ekranı görmezden gelebilirsiniz. Ama 24.000 TL'ye gerçekten çok iyi ekranlı Android tabletler var. Şunu araştırdım. iPad mini'nin olayı biraz miniklik ya. Hani dedim ya, katlanabilir telefonun bu büyük ekranı kullanabilirim. Bu cihazı evde kullanabilirim ama büyük tableti kullanamıyorum. Alışamıyorum. İşte iPad mini orada benim kalbimde bir taht kurdu. Ama Android'lerde böyle bir ekran boyutu yok. Yani Android'lerin ekranı 10.000 liralık tablet de alsanız, 6.000 liralık da tablet alsanız bu tabletin ekranından daha iyi. Ama bu inçte şu anda güncel neredeyse Android tablet yok. Yani kaçırdığım olabilir ama Apple burada bir olayın bug'ını bulmuş ve böyle bir tableti karşımıza çıkarmış. Sahibinden de dolaşırken, ChatGPT ile konuşurken, işte uygulamaları kullanırken, YouTube'da video izlerken belki böyle ekranı çok anlamazsınız ama ekranlı, yani iPhone ekranından sonra buradaki cihaza geçtikten sonra ekranın farkını çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Eğer iPhone 12 üstü bir iPhone kullanıyorsanız buradaki tabletin ekranı bir tık yetersiz gelir. Ama dediğim gibi bir yerden sonra da alışırsınız. Yani ekran konusunda benim yorumlarım bu kadardı. Bu tabletin En ama en iyi özelliği hızlı ve güçlü olması. İçerisindeki işletim sistemi. Kimse eline su dökemez. İçerisinde iPadOS kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen geliyorum. Burada sizlere yazılım güncelleme dediğimde burada bir yazılım güncellemeyi kontrol edelim. iPadOS 18.2.1 bulunuyor. Yani son sürümü burada görebiliyoruz. Buradaki cihazın içerisinde iPhone 15 Pro Max'in işlemcisi var. Yani dünyanın en güçlü işlemcilerinden birisi burada bu cihazın kalbinde yatıyor. Sizler App Store'a girdiğinizde, oyunlar kısmına geldiğinizde, isterseniz arcade kısmına gelin. Hiçbir oyun, hiçbir uygulama doğru yazıldıysa, stabilse buradaki cihazı zorlayamaz arkadaşlar. Burada sizin oynayamayacağınız bir oyun yok. Burada sizin kullanamayacağınız bir uygulama yok. Yani öyle bir cihaz. Eğer bir iPhone'unuz varsa, sizler bir fotoğraf çektiyseniz hemen geldiniz, burada bir tane fotoğrafınız var, videonuz var. Hemen ekosistem özelliklerinden AirDrop'u kullanıp iPhone'a gönderebilirsiniz. Ya da sizler burada tablette kopyaladığınız bir metni, bir makale okudunuz. Hemen kopyaladıktan sonra Mac'inizde CMD-V yaptıktan sonra, yani yapıştırdıktan sonra oradan alabilirsiniz. Bu gibi ekosistem özellikleri işleri çok kolaylaştırıyor. Şimdi neden Android'e geçtiğim videosunda ben ekosistemin aslında sadece bu Apple arasında olmadığını, artık her yerde olduğunu anlattım. Ama size net bir şekilde söyleyeyim. iPad'de durum çok fazla öyle değil. Çünkü iPad'de kendine has çok güzel tablet uygulamaları var. Apple geliştiricilere gerçekten ne yapıyor, nasıl bir sihir sunuyor bilmiyorum ama sizler Android tabletlerde bulduğunuz uygulama stabilitesini iPad'de bulamıyorsunuz. Bundan dolayı da iPadOS'la beraber buradaki cihazı kullanmak keyifli bir hale geliyor. Peki Furkan, ben burada Safari'ye girdim. Ekranı ikiye bölebiliyor muyum? Sonuçta ekran küçük dediğinizde evet, hemen geliyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi isterseniz köşeye alabiliyorsunuz. İsterseniz burada farklı bir uygulamada seçebiliyorsunuz. Ben şimdi açmak için ChatGPT açacağım. Gördüğünüz gibi burada işte makalenizi okursunuz. Burada farklı bir iş yaparsınız. İsterseniz bunu direkt olarak tam ekrana çevirebilirsiniz. İsterseniz bunu direkt olarak tekrar ikiye bölebilir ve burada farklı bir uygulama seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada ayarlamaları yapabiliyorsunuz. İsterseniz büyütebiliyor, küçültebiliyorsunuz. iPadOS küçük de olsa bu ekran özelliklerini bizlere sunuyor. Bu gerçekten güzel detaylardan bir tanesi. Yani tableti aldığınızda hiçbir şekilde içerisinde mutsuz olacağınız bir detay olmadığını söyleyeyim. Kamera kısmına baktığımızda burada iPad'lerde çok fazla kamerayı kullanmayız. Yani ben kullanan görmedim. Hani yorumlarda yazarsınız. Ön kameraya, buradaki kameraya baktığımızda arkadaşlar bizleri 12 megapiksel çözünürlüğünde Full HD bir kamera karşılıyor. Buradaki Full HD kamerayla beraber sizler direkt olarak toplantılar gerçekleştirebilirsiniz. Onu söylemiş olayım ama dikey yapmanız lazım. Çünkü kamera gördüğünüz gibi üstte. Şu şekilde yaptığınızda kamera bakın biraz yatay kalıyor ve bu da bence şurada olsaymış daha iyi olurmuş düşüncesini getirtiyor. Arka kameraya baktığınızda da burada bizleri yine 12 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera karşılarken 4K 60 FPS videolar çekebiliyor. Ama dediğim gibi hani anlık olarak o an telefonunuz yanınızda yoktur. İşte belge tarayacaksınız. Bu gibi durumlarda, görüntülü konuşmalarda işe yarar diye düşünüyorum. Buradaki tabletin içerisinde 5070 mAh büyüklüğünde bir batarya bulunuyor. Şimdi sizinle beraber hemen şöyle bir gezinme deneyimi nasıl oluyor ona da yakından bakalım. Apple yazdım. Apple'ın internet sitesine şu anda giriyorum. Türkiye sitesine devam edelim. Bakın Sizler tablet aldığınızda şu şekilde internette bir gezinme deneyimini elde edeceksiniz. Hemen buradan 3 noktaya tıklıyorum. Ardından buradan işte iPad'e geliyorum. iPad mini'yi seçiyorum. Ardından da şu şekilde hareket edebiliyorsunuz. Bakın aynı şeydeki gibi, Safari'nin web sitesindeki gibi çatır çatır burada bana gösteriyor. Kalemi kullanabilirsin diyor. Apple Pencil Pro var. Gördüğünüz gibi. iPadOS ve uygulamalar, eğlenceli işler var. Ardından şöyle aşağı doğru kaydırıyorsunuz. İndirin, bakın, kullanın. Bakın buraya Type-C noktası istediklerinizi yapabilirsiniz diyor. Ya bayağı bir gösterdim. Şimdi ben neden bu kadar Safari'yi size gösterdim? Çünkü buradaki amacım bazen insanlar bilgisayardaki işlemleri tabletten de yapabilir miyim diye soruyor. Bunun cevabı %90 evet. Ama böyle çok eski kalmış devlet internet siteleri oluyor ya, böyle tasarımı yıllardır yenilenmemiş. İşte Kuzey Marmara'nın sitesine giriyorsunuz, böyle saçma sapan pop-up'lar çıkıyor. Saçma sapan tasarımlar, düzgün yazılmamış web siteleri. Buradaki internet sitelerini kullanmak çok iyi olmuyor. Yani siz gidip burada belki bir tapu sitesinde düzgün işlem yapamayabilirsiniz. Oralara çok heves etmeyin bence. Ama Apple gibi sitesine önem veren ya da işte herhangi bir internet sitesi, ya bu mesela hemen kısa yollardaki MyNet de olabilir. Burada rahat rahat hızlı bir şekilde dolaşabiliyorsunuz. Peki ne kadar dolaşabiliyorsunuz? Sıradaki sorunun cevabı aslında bu. Apple bu cihazın 10 saate kadar sizlere video izletebildiğini iddia ediyor. Benim de öngörüm şu. Bu cihazı sizler saat 1'de kullanmaya başlasanız akşam 5'e 6'ya kadar internette dolaşırsınız, App Store'da dolaşırsınız, sahibinden dolaşırsınız ama 5-6'dan sonra pil bence yavaş yavaş bitmeye başlar. Ve aynı zamanda buradaki cihaz arkadaşlar bence sizlere güzel bir deneyim sunar. Yani sizler bu cihazı aldıktan sonra 4 saat 5 saat kullandıktan sonra sizler zaten bu cihazı şarja takıp kullanmak zorunda kalacaksınız. Bence bundan yana da bir problem yok. Bu kadar minik bir cihazın 5000 mAh büyüklüğündeki bir cihazın da bu süreleri bize sunabiliyor olması bence gayet güzel, verimli. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Yavaş yavaş incelemeyi kapatırken de şundan bahsedeyim. Bence buradaki iPad mini'nin ekranını görmezden gelirseniz muazzam bir cihaz. Hemen evde açıp kullanırken, bu aralar sahibinden de çok takılıyorum. Ondan dolayı hep sahibinden örneği veriyorum. Sponsorluk almış gibi oldu ama sahibinden ne girersiniz ki uygulamalar zaten ona göre özel olarak geliştirilmiş bir şekilde arkadaşlar. Burada hemen hızlı bir şekilde emlağa girersiniz, arsanıza girersiniz, App Store'a girersiniz, oyununuzu yaparsınız. ChatGPT ile burada sesli bir şekilde konuşursunuz. Kalemle beraber notlarınızı kullanırsınız ki öğrenciler için kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben de kendi kardeşime zamanında iPad 9 almıştım. Çok mutlu bir şekilde kalemiyle beraber kullanıyor. Öğrencilere de kesinlikle tavsiyemdir. 24.000 TL çok mu? Açıklama kısmına bıraktığım linkten büyük ihtimalle 20-21.000 TL'lere satın alabilirsiniz. Oraya da bir bakarsınız. Eleştirilen tek nokta dışında bence bu cihaz olmuş arkadaşlar. iPad mini benim beğendiğim cihazlar arasına girmeyi başardı. Ama 24.000 TL hala <laughs> takılıyorum, takılmam gerekiyor mu da bilmiyorum. Benden şimdi bu kadar. Yorumlar kısmında artık sizlerin yorumlarını bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.